Five Nights at Freddy's evrenine adım attığımızda bizi karşılayan en büyük gizemlerden biri bu devasa metal yığınlarının neden sadece birer ölüm makinesi gibi davrandığıdır. Aslında her biri bir zamanlar çocuk olan bu varlıkların neden başlarına geleni anlatmak yerine sadece karanlıkta hırıltılar çıkararak üzerimize koştuğunu anlamak için hem hikayenin derinliklerine hem de korku psikolojisine bakmamız gerekiyor. Bu sessizliğin en trajik nedeni animatroniklerin içindeki ruhların durumudur. William Afton tarafından katledilen çocuklar, The Puppet aracılığıyla bu robotlara hayat verdiklerinde insani benliklerini büyük ölçüde kaybettiler. Onlar artık birer çocuk değil, acı ve öfkeyle dolmuş bir çeşit hayvansal içgüdüyle hareket eden varlıklardır. Kendi isimlerini, dillerini ve geçmişlerini unutan bu ruhlar için tek bir gerçeklik kalmıştır: İntikam. Bu yüzden karşımıza geçip mantıklı bir cümle kurmak yerine içlerindeki saf acıyı o meşhur çığlıklarla dışa vururlar. İşin teknik boyutu ise hikayeye daha gerçekçi bir zemin hazırlıyor. seksenli ve doksanlı yılların teknolojisiyle üretilen Freddy, Bonnie, Chica ve Foxy karmaşık diyaloglar kurmak için tasarlanmamıştı. Ses kutuları sadece belirli şarkıları söylemek ve çocuklara neşeli selamlar vermek üzere programlanmıştı. Bir ruh bu mekanizmayı ele geçirdiğinde robotun fiziksel kapasitesiyle sınırlı kalıyordu. İlk oyunlarda duyduğumuz o garip hırıltılar ve insan sesine benzeyen bozuk parazitli sesler aslında ruhun konuşmaya çalıştığının ama donanımın buna izin vermediğinin en büyük kanıtıdır. Yani içlerindeki çocuk çığlık atmak istese de dışarıdaki metal sadece gıcırdayabilir. Animatroniklerin güvenlik görevlilerine karşı tutumu onların algısındaki bir bozulmadan kaynaklanır. Onlar için üniformalı her yetişkin hayatlarını ellerinden alan katilin bir kopyasıdır. Bir avcı avıyla konuşmaz. Onu sadece yakalamaya odaklanır. Sister Location veya Security Breach gibi daha modern oyunlarda gördüğümüz Circus Baby ve Grimlock Freddy gibi konuşan animatronikler ise birer istisnadır. Çünkü onlar ses taklidi yapmak veya çocukları eğlendirmek için çok daha gelişmiş yapay zekalarla donatılmışlardı.
Son olarak bu sessizliğin arkasında yatan asıl neden oyunun ruhudur. Belirsizlik korkunun en büyük besin kaynağıdır. Eğer bu animatronikler bize dertlerini anlatsalardı onlara acımaya başlardık. Ancak karanlık bir koridordan bize hiçbir şey söylemeden boş gözlerle bakan bir metal yığını her zaman çok daha korkutucudur. Onların konuşmaması ne düşündüklerini asla bilemeyeceğimiz anlamına gelir. Bu da Five Nights at Freddy's dünyasını yıllardır bu kadar ürpertici kılan asıl unsurdur. Özetle animatroniklerin suskunluğu hem kırılmış bir ruhun dramı hem de eski bir makinenin yetersizliğidir. Arkadaşlar, videoların devamı ve aynı zamanda bana destek olmak için kanala abone olabilir ve videoya like bırakabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim.